Hadi başlıyoruz.
Çözdük ses sorununu da.
Bu Fling to the Finish'e de şey yapabiliriz gençler. Ha, diğer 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 hepsi güzel ya.
Diğer el onu atarız aynen.
Çok güzel oyunlar var. Hepsine geçebiliriz.
Zaten iki oyun var.
Aynen.
Bir o dediğin var, bir de bu var. Mini games'ler var.
Bunlar güzel sardı beni.
Deli ya, seyir zevki de var bu oyunların yani.
Aynen öyle. Bir de birkaç kişiyi daha bulalım.
Bir yanımdaki benim.
Ama evet, kalabalık oynamak daha mantıklı.
Oyunun oyunun sesi çok geliyor olabilir.
Deniz gece gelecek.
Ananı sikeyim. Ya sikeceğim ama.
Hop.
Ölüm çok komikti ya.
Abiniz birinci gidiyor şu an.
Öldürün lan şunu. Tutun. Oğlum yayın dışında bu kadar hızlı gitmiyordun lan sen.
Gaza geldim.
Oğlum.
Coştu ama.
Tabii oğlum.
Bir şey diyeyim mi? Bizi, bizi biliyor musun? Bizi bence dolandırdı bu. Öyle yaptı ki biz ya, oyun şey yapalım.
Hadi bakayım. Hadi.
Beşinci oldu vallahi.
Yalnız yayın dışında bir tane bile oyunda birinci olamadım lan.
<laughs> Yapacağım.
Dur. Engel alalım şunlara.
Dördüncü oldum amına koyayım.
Önüme kim kesti o beyazlı kim?
Sen
Mustafa.
Mustafa'ymış ya.
Mustafa'ymış.
Ben de diyorum önüme atladı. Ba- <laughs> boşluğa gitti.
panik yaptın değil mi?
Hadi.
Boşluğa gitti direkt karakter.
Hazır verin gençler.
Bu hangisi? Nice, tamam. Hazır verdim.
Yumruk atmadan oynasanıza
Bunu biliyoruz zaten.
Yumruk atmayın aynen.
şunu Allah.
Tamam.
Yo attım.
Hayır ama o oyunun şeyi o birader. Atmanız lazım yani. Yoksa kuru kuru anahtar toplayalım amına.
Baba vuruyor bak.
Aga vurana git, bana gelme.
Yo yo sana vurmam.
Biliyorsun sana dayak arsız oluyor. Oğlum hem vurma diyorsun hem de vuruyorsun.
Oğlum ilk başlattınız.
Totoş.
Yo
Ben vurmadım sana.
Ben kimseye vurmadım da.
sen vurun. Ali abi önce sen vurun.
Sen adamsın. Öyle mi oldu?
Öyle oldu abi.
Ananı. Ya oğlum anahtar bitti.
Kaçtım ama kimdi o?
Bitti.
Ali.
Bir tane falan kaldı.
Hani vurmuyordun? Senin ben anana bir <laughs> gel buraya oğlum.
Oo şşş. Oğlum.
Gel oğlum buraya. Gel oğlum. <laughs> Şaka tabii. Kimseye vurmuyorum hala.
Oğlum anahtar bitti.
Oğlum anahtar yok ki buralarda.
Süresi dolacak oğlum.
Sonuncu olduk. Evet. Yayın dışında döndük yine.
Kimseye vurmayarak birinci oldum.
<chuckles> Aha.
Kötü ya.
Sen bu oyunu bilmiyorsun amına.
Bu ya bu nice ya.
Bu ne? Abi bu çok kötü ya.
Bu bu bende. Bu bende.
Oğlum s- D ile gidiyorsun değil mi sen? Sen?
Hayır.
Ses çok mu?
W ile.
Millet.
Ya ogi.
Buradan böyle yardıra yardıra giderim. Oğlum ben kayıplara karıştım. Ben neredeyim oğlum?
Sen ne renksin? Az siktir ya.
Siyahım ben de.
Abi yanlış tarafa gittim. Aşağı in. İn aşağı. Öldüm.
İyiyim ben de öleceğim şimdi.
Öldüm ya.
Oğlum niye aşağı indin ki? Yukarısı da gidiyor.
Oyunun sesi çok mu? Hadi Arayan.
Beter hareket et oğlum.
Ya bitirdim.
Bastır oğlum.
Evet öldük.
İkinci olduk.
Ha dur on efsanesi.
Hı hı.
Slider'ı.
Ben neredeyim ha? Ben siyah mı çıkaracağım şimdi?
Ben neyim? Ben neyim?
Ben mi?
Ben neredeyim oğlum?
Ben hangisiyim amına koyayım?
Ya ben de görmeden oynadım ya.
Nice.
Hayır.
Kendimizi öldürdük.
İbneye bak ya.
<laughs> Nasıl patlıyorlar? Eyüp hoş geldin.
Hı hı.
Okuyalım bunu.
Bu ne? Bu bilmiyoruz bunu.
Evet, ha, adada kalacağız yani o toprağın üstünde kalmaya çalışacağız.
Tamamdır tamam. Belli be belli. Belli ya.
Ha.
Birbirimize atacağız işte amına.
Evet.
Aynen.
Ben neredeyim?
Düştü mü ya?
Ananı.
Ha ananı sikeyim ben de düştüm.
Pummel Party oyunun adı.
<chuckles> Elinde patladı.
Bitti. Ne bu havada attım, havada kaldı da patladı lan.
Elinde patladı.
Üçüncü olduk. Yavaş yavaş birinciliğe doğru gidiyoruz. Bu ne abi?
Okey.
Ha, alan alan alma bu.
Hı hı. Mustafa hazır. Oyunun sesleri çok fazla lan ya.
Şu an
Benim bayağı
Şu an bende de öyle.
bende de fazla aynı.
Ben direkt kapattım ki sıfırdan.
Amına koyayım bu ne?
Birbirimizin alanlarını işgal edemiyormuşuz.
Aldığın yere gidemiyorlar. Ananı sikeyim bilmiyordum ben bunu.
Ben o yüzden yüksek I Q'luk yapıp her yeri şu an.
Şu an en fazla e, turuncu ön var.
Kulağım patladı amına koyayım ya.
Ve beyazın var.
Hayır.
E yerler bitene kadar devam mı?
E,
Yine üçüncü oldum ya.
dört beşinci oldum onun. Baş, yanlış bir tak.
Müziğin sesi çok abi.
Aha.
Hoş
Geçmiş
Hadi güzel.
geldin.
olsun. Geçmiş olsun.
Hangisi bu?
Bu yeni.
Oyunun ayarını yapabiliyor muyuz?
Bu yeni.
Bekleyin bir.
Oyundan çıkman gerekiyor.
Yok yok yok.
Aa, yapabiliyormuşuz.
Ee, sesler, master. Oğlum ben bunları düşürdüm.
Efekti düşür efekti.
Ee, Apple demedik o yüzden. Şimdi oldu.
Ha. Elo hazır.
Aleykümselam, hoş geldin. Bu ne abi? Hmm. Ananı sıçtınız oğlum siz.
Ananı sikeyim. Kuşkusuz. Ayıp yani ya.
Keşke mouse'la kontrol olsa ya. Kim var lan benim arkamda? O, Oğuzhan varmış.
Oğlum uçak oyunlarında bok gibiyim zaten.
Bak uçak oyunlar çok kötü.
Space'de sıkıyor mu? Aynen.
Sıkıyor. Birbirimize çarpsak ne oluyor?
Yapmış oluyor.
İkiniz ölüyorsunuz o zaman.
Son on saniye. Oğuzhan ne haber?
Kardeş ters bile giderim.
Ters döndüm lan.
Ben de ters.
Neyse ikincilik iyidir abi.
Abi nedense bu ön full beşinci oluyorum lan.
Discord gelmedin. Ee, yazmadın.
Birbirimizi aşağı mı atacağız burada?
Discord'un sesi geliyor lan. Bizim sesimiz gidiyordu. Aşağı değil oğlum ya.
Ben hangisiyim?
Aşağı atacaksınız oğlum.
Sen düştün düştün.
Ben düştüm mü?
Biz yalnız, biz ikimiz düştük amına koyayım direkt. Birbirimizi aşağı atacakmışız burada.
Tiplere bak.
Heh böyle sikerler.
Sen nesin? <chuckles>
Olabilir. Yazsaydın gelirdim ya.
Nasıl gelişti?
Aklımdan çıkmıştır.
Oğlum!
Ha ha okey tamam hatırladım. Ee, sen geleceğim demedin ya. Sanki. Grup grup dağıldı dün gece.
Mal seni.
Ben de çıktım. Kimse kalmadı orada. Yarrağı yediniz oğlum. Kardeşim niye herkes benim üzerime oynuyor?
Beni gördün mü Ali?
Yo.
Kenarda süründüm. <chuckles> Üç kişi bana daldı.
Sana bir tane vurdum. Oğlum sana bir tane vurdum düştün. Köşede böyle adam zavallı böyle duruyor.
O.
Ellemeyin beni işte. Orada rahat rahat takılıyordum ben.
Hadi bakayım. Alırız böyle. Oyunun sesi az mı şu an? Nasıl? Van Göl'ün bunu oynamadık.
Bu ne olduğunu anlamadım ben.
Bunu oynamadık. Ney bu? Ha burada e, yemek
Çorba alacağız.
Tamam.
malzemesi toplayıp şeye atacağız. Tencerenin içine.
Tamamdır.
Neymiş? Patlıcan ve bir şey.
Ben neredeyim oğlum?
<laughs> Bak işte tencere kazanın içine.
Nereye atacağız? Oğlum hayır diyor. Böyle oyun mu olur ama?
Şimdi ne istiyor?
İki malzemeyi birden getirecekmişiz.
Ben çözdüm ya. Yanlış şey almış olabilirim.
Nice.
Yanlış şey almışım. Elimizdekileri nasıl bırakıyoruz?
Bırakamıyorum.
Oğlum ben her, her önüme geleni topladım amına koyayım.
Boşta abi.
Aradan seçsin işte.
Dört şey isteyecek büyük ihtimalle. Aynen.
Hmm.
Şundan, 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 ş
Bunu al. Bunu al. Bunu al.
Ananı sikeyim.
Ben bir şeyi bir şeyi fazla aldım.
Şundan,
Oğlum ben yanlış alıyorum ya.
şundan.
Toparla amına koyayım hepsini. Yok bu bu oyun benlik değil.
Ha, bunu ben de yapamadım ya.
Bir ses ayarı yapacağım hemen. Biraz da şöyle deneyelim.
Neymiş bu?
Tamam.
Tamam.
Savaşıyoruz. Birbirimizi sikiyoruz.
Ya burada taç var, tamam mı?
Hı hı.
Kafanda e, uzun süre tutman lazım tacı.
Bombanın taç versiyonu.
Evet. Ya burada kimseye vermeden aynen tacı almaya çalışacaksın aslında.
Almaya çalışacaksın.
Kimde başlattı tacı?
Kaç saat oynarız? Ee, Abi bilmiyorum ki. Ne kadar oynarız oyunu millet? Akar ya iki üç saat.
Arada bana niye yumruk atıyorsun?
Ben de yumruk atma var mıymış oyunda? Yarraydınız oğlum siz. Aman.
Gel buraya.
Oğlum bari on saniye ben de dursun lan.
Bak o durduğum yerde yumruk yedim ya.
Oğlum bizi vurma, bizi vurma.
Aman
Taca saldır oğlum ya. Kafam mı güzel oğlum? Bir şey diyeceğim. Elarow senin yüzünden amına koyayım.
Salak sen de
iki saat falan takılırız.
Aldım Mustafa'ya.
ağlama Neco, sen de potansiyel rakipsin. Adam tabii sana vuracak amına koyayım. Kendisi kapacak tacı.
Oğlum taç ebesin nikahında bize s- Oğlum taç başka yönde, sen bizim üstümüze rushlıyorsun.
Amına koyayım. Ben sana vurmasam sen bana vuruyorsun.
Amına koyayım taca gitsene.
Adamın önünü kesiyorum işte.
Oo ne?
Adam orada puan kasıyor, sen gelmiş bizi sıkıyorsun.
Hazır ver. Neco ağlıyor şu an.
Ben bilmem kardeşim. Tamam bak haberleşiriz seni. Bu oyun bende.
Ananı sikeyim, ben de düştüm ya.
Bu oyun bende abi. Düşmek düşmek puan kaybettiriyor mu?
Çok acayip. Yok ya, sıralamaya göre ya.
Hayır.
Evet kaybettiriyor amına koyayım. Sonucu oluyor.
Yok, az önce ben üçüncüydüm. Önceki oyunda yayın dışı. Sonuncu verdi.
Kaç lap döndüğüne bağlı o.
Gidiyoruz. Ananı.
Ananı sikerim ya.
Ne yanlıyorum be.
O çok düzgün gidiyordum ya.
Düştük yine son dakika.
Tek ben kaldım oğlum arenada.
Dördüncü oldum. Yalnız kuşkusuz da her oyun birinci oluyor. Fark ettiniz mi?
Adam deli gibi bu oyunları oynuyor demek ki amına koyayım.
Manyak çocuk.
Yo.
Oynamasa da izliyordur canım, biliyordur yani.
Yani.
Yani bilmiyorum.
Neredeyim şimdi Allah bilir.
Ben de ilk kez oynuyorum mesela bu oyunu ama izlemişliğim var.
Bu oyunda dodge'lama var mı? Yani boşlukla sol klik aynı görevi mi yapıyor? Bu anlama bakalım.
Ya siktir be.
Düştüm.
Yeter la yeter.
Mantığı çözdüm.
Ben de çözdüm de lavdan çıkış çözümü yok.
Ben çözemedim ya. Ben de hep aynı yöne atıyor amına kodumun lavını.
Aynen bende de.
Kaçacağız galiba birinden.
Yok. Birbirimize ateş ediyoruz. Ee, mermi bitti. Ben yanlayacağım yukarıdan amına koyayım.
Isınıyor anladı.
Lan unuttum lan arabayı sürmeyi.
Oha!
Oğlum içime girdi adam ya.
Oğlum bari bir kill alayım ya.
Aldım beni vurdun.
Evet. Turuncu gel buraya. Adam kill çaldı benden.
Sikim arada kaynadım ya.
Patladık iyi mi?
Isınıyor herhalde.
Benim internette bir sıkıntı var. Geç geliyor. Gibi.
Sen arada bir ışınlanıyordun.
Ya ben, biz, bende de siz ışınlanıyorsunuz.
Yo. Bende hiçbir şey yok.
Yo.
Ben de Oğuzhan ışınlandı biraz.
Işıktan kaçacağız herhalde.
Ha siktir, bu ne?
Aynen.
Işık size çarptıkça canınız azalıyor.
Ne diyor? Aynen.
Bu oyunun mantığı basit ya.
Ya biz kendimizi görmediğimiz sürece nasıl olacak o?
Zıplama var mı?
Ha kendimizi yok görmüyoruz onu.
İşte kendini görmeyeceksin zaten.
Ha görüyorum ben.
Sikim nasıl kırk canım gidebilir ya?
<laughs> Arayan televizyon kapalı mı?
Ya siktir git hadi ya. Bu oyun var ya.
Oğlum öldüm lan.
Ben de öldüm. Çok hızlı gitti değil mi can?
Çok hızlı gitti.
Bende de aynı bok oldu amına.
Ben köşemde duruyordum ne güzel ya.
Sonuncu oluyorum amına koyayım ya.
Olsun.
Hadi bakalım Army seni burada göreceğiz.
Deneyeceğiz ya bir şeyler.
<chuckles>
Burası basit oğlum.
Mustafa hadi.
Basit mi?
Tabii.
Biraz önce aldı ya oyunu, o yüzden diyor.
Yok bunu ben almadım. Ben mi aldım?
Ben aldım bunu.
Sen aldın.
Dur. Yönümüzü aynen değiştiriyoruz. Basit bu basit. Bak nasıl da nasıl da dojluyorum bak.
Oğlum bana siz çarptınız.
Ananı. Hayır hayır. Ezildim ya.
Yapma be. Yapma işte be.
Ah be kızım.
Yapma bunu kendine be.
Oğlum üstüme üç tane tank düştü.
Ya nasıl zıpladım amına koyayım? Tank geliyor.
O bazıları zıplayınca da vuruyor.
Aga dikey gelince öyle oluyor.
Evet.
Araba bana değmedi. Ben nasıl öldüm?
Verdik bu maçı ya. Anla ki.
Hop. Oğlum arabanın üzerine düştüm yine canım gitti ya.
İkinci olduk.
Ben sekiyordum oradan.
Elo ikinci olduk.
Güzel.
Birinciydik ha bu arada. Kuşkusuz gitmeyeydi var ya birinciydik.
Son anda.
Ben yolun çoğunu tamamladım da. Ya ben niye amına koyayım hep arkadayım?
Baba Kafeste.
Kafesteyim. üç oldu ya. Amına.
Oğlum. Tabii
Elo sen niye
Aman.
duruyorum.
buradasın lan?
Herkes bana dalıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Aman koyayım. Gel buraya gel.
Yeter be. Tek mi attı lan?
Oğlum kafes arkasından nasıl öldüm ben?
Ya.
Orada boşluk mu var acaba?
Milyon duvar lan.
Benim şu ibne. Şu turuncu var ya, şu turuncu sikeceğim ama.
Hmm. Ben çözdüm işi.
Niye kadar uçtu ya?
Amına kodum, gel buraya.
Bayıldık.
Twitch kapalı.
Oğlum bunu senin alman gerekiyor.
Ben yok, ben maviyim.